Seviyorsun. Bu konuyu da itiraf ettin. Aramızda bir husumet olmasın. Peki telefonun satıldığı arkadaşa bir şey demek ister misin? Çünkü şu an onun elinde o telefon.
Güle güle kullan. <laughs> Güle güle.
Geçmiş olsun. Süpermiş. Alkışlar kardeşimize gelsin. Böyle gerçeklerle herkes barışabilir ya. Abi hiç tuvalette telefon düşürdünüz mü?
O bir talihsiz yaşayan var. Sen düşürdün galiba.
Ben düşürdüm. Evet. Abi o şu. Aman canlandıramam ama.
Erkeklerin pantolonlarının cebinde hep bir sakatlık oluyor.
Evet.
Bir de pantolon küçükse
Eğer böyle eşofman gibi bir şey giyiyorsan ve böyle
sert bir hareketle
çok acelem varsa stratejik bir şey söylüyorum bak. Şu an ben milyonlarca insan <laughs> bizi izliyor. Niye bunu söylüyorum bilmiyorum ama tuvalete oğlum insanlar telefona hayvan gibi para veriyorlar.
Ya. Ya söyleme.
Bari bunu öğrensinler. Böyle hafif bol eşofman gibi bir şey giyip acilen tuvalete gitmeyin.
ciğer yanıyor.
Ya da telefonu bırakıp gidin. Böyle rak yaptığında hop oluyor. Ondan sonra <laughs> telefonu elden ele dolaşıyor arkadaşlar. Vallahi. Evet. Canım ablam. Oha.
Ne?
İyi bir itiraf. Canım ablam senin en yakın arkadaşınla çıkıyorum. Canım ablam senin en yakın arkadaşınla çıkıyorum. Her gün bize gelme sebebi de bu. Kusura bakma.
O bak.
İsim yok. Nickname var. Daltonlar yazmış. Bu şaka mı gerçek mi?
Gerçek tabii biz
Kıyafetinden belli zaten.
He? Bir mikrofon.
Yani şaka olmasını isterdim ama.
Hayır istersen önden bir küfür et rahatla ondan sonra konuş. Seni şak şak şak. Evet.
Maalesef ya, evet öyle bir şey var.
He?
Doğru.
Öyle bir şey var evet.
Doğru mu?
Hala devam ediyor mu?
Maalesef.
Ne maalesef.
<laughs> Şu an öğrendi ya, öyle bir şey var.
Hayır bir şey söyleyeyim. Ablanın en yakın arkadaşıyla mı çıkıyorsun?
Ablam burada mı?
Değil. Sıkıntı da o zaten.
Peki abla, bir de bir şey söyleyeceğim. Ablana çaktırmıyor muydunuz yani?
Yok.
Niye?
Ben de bilmiyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Oğlum bu bayağı bir itiraf. Şimdi burada arkadaşlarla gaza gelip bir şey yazıyorsunuz. Bunu biz yayınlayacağız ve Türkiye ablanın arkadaşıyla çıktığını öğrenecek. Buna sen, ablan ve çıktığın kız hazır mı? Vallahi söyle ona göre yayınlatmayacağım ya. Hazır mı?
Ablam değildir herhalde ya.
La oğlum rezil olursun rezil.
İzletmem ben ablamı.
He?
<laughs> İzletmem ablama ya.
Ben izledim.
Tamam hiç ablan da öğrenemez. Şu an zaten internet yok, teknoloji yok. Bu video herkesten herkese gitmeyecek.
Bence ablana güzel şeyler söyle şu an. Durumu kurtar buradan.
Evet. Bence kısa da güzel bir şeyler söyle. Konuyu bağla, bunu itiraf et ve aşkınızı yaşayın. Şöyle bir durum oluyor. Üniversite arkadaşlar hop eğlence, itiraf yazayım lan ho ho yapıyor.
Tabii tabii.
Benim okuyacağımı tahmin etmiyorlar. Okuyunca böyle oluyor. Ben de duruma göre çocuğun yüzünden bu yayınlansın mı yayınlanmasın mı karar veriyorum.
Ama şu var şimdi.
Yayınlanmasın ya.
<laughs>
Aynen.
Abi
Yayınlanmasın mı istiyorsun?
Evet.
ne ısmarlıyorsun bize?
Evet.
Yayınlanmasın mı istiyorsun?
Şu an. Karar verme.
Bak
Yani
Bak kahraman da olabilirsin, bunu unutma.
yayınlarsak kahraman büyük bir aşk.
ya olan olmuş, yayınlansın ya, boşver.
He?
Olan olmuş zaten, yapacak bir şey yok.
Büyük, evet olan olmuş. Ablan da öğren.
Evet, evde gizli kaçak nasıl görüşüyorsunuz? Kız geliyor ablanla oturuyor, sen ne yapıyorsun? Buyurun çaylarınız. Bir ne? Bu ne abi? Hani hiç onda olmayan adetler, abla size kurabiye yaptım falan. Hiç olmayan hareketler.
Hayır bir de abla diyor hadi dışarı çıksana ne gerek var ya falan, evdedir hep yani. Çok güzelmiş ya.
Vallahi çok enteresan ya.
Çok güzel. Şu anda söyle yani, ablacığım kusura bakma böyle oldu.
Ablacığım kusura bakma, teşekkür ediyorum.
Seni seviyorum de.
Seni seviyorum.
Gönlüm kaydı de.
Abi bir şey
Arkadaşımla
Aşk de.
söyleyeceğim burada.
tanıştırdığın için teşekkür ediyorum.
Hayır. Sen ablana şu an söyle, kızdın gönlünde varsa rahat ol. Söyle bence ablacığım.
Ablacığım seni çok seviyorum. O kadar.
Biz birbirimizi seviyoruz falan de.
Ama arkadaşını da seviyorum. Devam. Devam.
Arkadaşını da seviyorum. O da beni seviyor herhalde. Öyle bir şeyler var yani.
Bir çay içmek isterim mi? Nereye bağlı? Bir yere bağlı ya.
Elektrik alıyorum diyor.
<laughs> Bravo.
Alkışlar kardeşimize gelsin. İtiraf ediyorum, kağıtları dağıtan çocuk çok tatlı.
Aa.
Safa mı?
Safa mı?
Kim yazdı onu?
Safa Sarı her gün kim yazdı?
Değil mi? Yok yok, o yazmamış ya.
İsmi yok.
Şu an sınıfta bir fırlamalık var.
Yok.
O yazdı falan gibi.
Safa neredesin Safa?
İbrahim sen de hemen fişliyorsun oğlum.
Hayır, kız diyor ki ben yapmadım.
Safa nerede olsun? Safa'ya görelim.
Ne diyecek? Ben mi yaptım diyecek.
İşte Safa.
Kafa vay kardeşim ya. Adamım.
Safa bir şey söyleyeyim. Her hafta sana olan ilgi artmaya başladı.
Evet.
Sen dağıtırken ne yapıyorsun? Yani şöyle falan mı yapıyorsun? Merhaba. Bir itirafınız varsa falan. Yani.
Hayır ama Safa'da böyle saçlar falan bir şeyler olmaya başladı.
Evet.
İşte bir boğazlı kazak falan, bir şair edası geldi.
Ne oluyor? <laughs> Yani tam konuyu anlatsana.
Öyle Eser'in kardeşi gibi falan.
Vallahi bak İbrahim'le ikimizin kardeşi gibi.
İbrahim ikimizin yavrusu. Yavru musun?
Yavrusu pardon. <laughs> Yavrusu. Ne oluyor, bir ilgi arttı Safa. Mikrofon var mı? Yok. Mikrofon şey.
İyi konuşamıyorsan güle güle Safa yani.
Ay mikrofon yokken niye oraya baktı?
Orada orada Eser. Eser arkanda.
Yani birini alıp mikrofon.
Arkanda Eser, arkanda.
Eser arkanda bak bak.
Doğru bakmışsın ya. Ben de ses kontrol.
Doğru yere bak.
Safa ne bu ilgi acı? Bir de geçen hafta da taklit falan yaptın, yükseliyorsun. Hazır mısın yani buna?
Abi ben de şaşkınım yani. Bu aralar <laughs> böyle bir şeyler oluyor ama.
Bu hafta yeni bir taklit var mı mesela? Var mı yapabileceğin?
Yeni bir taklit.
Buray var mesela. Bu ekibimizden buradan birinin var mı? Ersin olur.
Yani denerim mi yani bilmiyorum ama.
Buray'ın taklidi.
Burayı bir deneyeyim mi?
Vallahi mı? Ya denesene bir.
Burayın taklidini bir deneyeyim o zaman.
Dene bak, olacak mı bakalım.
Dene, dene bak.
Sen sevda mısın yoksa yalan dolan püsküllü bela Derde salan var bir yaşanmamışlık sanki gözünde, benim içimde ukde kalan.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir yere gidiyor.
Sabah enteresan bir yere gidiyorsun. Yani şöyle düşün. Normalde arkadaşlar böyle performans sanatçıları çıkarlar. Önceden taklitleri çalışırlar. Gerçekten Büşra yeteneksizsinizden yani tanıştık biz Safa'yla. Sahneye çıkıyor ve yani o konu kimse o sırada onun taklidini yapabilirim diyor ve yapıyor.
Çok acayip.
Sen büyük bir yeteneksin. Böyle
Ersin'in taklidini yapabiliriz Ersin'in.
Şey var abi onun ya klasikleşmiş Ersin abinin. Bu ne yo, bu ne yo, bu ne yo.
Teşekkür ederim.
Alkışlar Safa'ya gelsin.
Sempatik.
Gerçekten çok çok enteresan.
Helal olsun.
Değil mi?
Evet.
Biz de böyle böyle olmadık mı Ersin?
Evet.
Ya.
Biz bir de dizide de beraberdik. Çok severim çocuğu.
Evet. Çok çok tatlı bir çocuk ya. Temiz.
Görüşürüz biz onunla. Ağzını burnunu kırarım onu.
İtiraf ediyorum 3 adama gelme sebebim reklam aralarında neler yaşanıyor görmek.
<laughs> Program umurunda değil.
Ne yaşıyor?
Hayır, acaba ne oluyor, kim ne yapıyor falan onu merak etmiş.
Değil mi? Aslında merak edici.
Ama güzel bir merak.
Sarışın diye nick yazmış. Burada sarışın mı arayayım ben?
Yani-
Güzel bulduğum kızları durdurarak onlara hoşunuza nasıl gidebilirim? Veya kalbinize giden yola nasıl gidebilirim diye soruyordum. Halil Karakaş.
Böyle bir sorun var ya, bir kız karşısına geliyor. Hoşunuza nasıl gidebilirim?
Halil sen mi olsun? Ver mikrofonu Halil'e.
Halil direkt zaten uzat uzat yapıyor. Uzat anlatacağım.
Bunu bekliyormuş gibi Halil değil mi?
Zaten demiştim önceden söyleyecekler benim adımı diye.
Ali sen hangi radyoda DJ'lik yapıyorsun?
Arkadaşlarıma da.
Zaten demiştiler daha önceden. 96.6'da hep beraberiz.
Halit dedik Cem Ceminay çıktı ya.
Ya ayıp olsan.
Sen nereden tahmin ettin söyleyeceğimizi?
Yani böyle bir şey yani şey yaparsınız diye.
Malzeme var
Bir şey söyleyeyim.
Malzeme güzel.
Arkadaşlar radyo çekmemeye başladı. Yani böyle bir şey. Czzz.
Peki gerçekten bunu yapıyor musun? Kızları durdurup.
Evet.
Hoşunuza gitmek için ne yapmam gerekiyor?
Ben yapıyordum.
Benimle tanışma falan diye gidiyor musun öyle?
Yapıyordum.
Kızların tepkileri ne oluyor sana?
Gel ben sana göstereceğim.
Yok abi. Hayır, bence kızlar buna sinirlinden onu söylüyor.
Olsa.
Hayır gerçekten böyle bir ilişkiye başladın mı yani? Bir ilişkim şu an çıkıyor musun biriyle?
Yok.
Mümkün değil. Yani ben sana söyleyeyim. <laughs> Bu yaklaşım.
Yani pick up line dediğimiz bir şey var. Bir Muhabbete başlama cümlesi.
Evet.
Tabii.
Herhalde bu gördüğüm en fenası. <laughs>
Ya, <laughs> benim de öyle.
Buna nasıl girebilir?
Ya çok kritik bir şey abi.
Bir de ihtiyacı da yok yani. Dünya tatlısı bir kardeşimiz.
Evet.
Hayır ama mesela...
Sen direkt muhabbete gir ya.
Ama bir şey söyleyeceğim Büşra, bu bir işte Buray'ın dediği gibi ilk defa biriyle karşılaştığında uzaktan beğendiğinde ilk cümle...
Çok kritik.
Yani ne
Çok kritik.
Yok.
mesela?
Nasıl bu hiç olmaz mesela.
Mesela
Uzak dur ondan.
Abi bu cümle fixlenemez ki bir kere ya.
Senin ilk cümlen nedir mesela? Gördün.
bak ama bir şey söyleyeyim. Bu ben duruma ve ortama göre söylerim yani.
Siz bir söyleyin, bizim hoşumuza gider mi gitmez mi?
Bu olay bence ortamın dünyasıyla ilgili bir şey ya. O dünyayla ilgili ne varsa ama bence yani mesela gittin ya merhabalar dedin mesela, ben karşıma katılar derim merhabalar.
Evet. Evet.
Ya ben hoşunuza gitmek istiyorum. Gideyim mi? Bak çift anlamlı.
Ya böyle tatlı sorunca tatlı olabilir yalnız şu anda.
Bak çok iyi söyledim şu an.
Tonlaman çok iyiydi.
Sen böyle söylüyorsun
Evet.
Evet bak bu tonlama çok iyi.
işte.
Hoşunuza gitmek istiyorum, gideyim mi? Git derse giderim. Git derse giderim. Anladın?
Evet.
Bence bu çocuk fazla zeki. Ben şu oraya bağlıyorum.
Fazla.
Kardeşim inşallah başarılar, mutluluklar.
Bence çok iyi ya. Bravo.
Bu işler çok zor. Bir şekilde seni haklı çıkardım şu an. Rezil de edebilirdik ama şu an vezir ettik seni.
Rezil ettik oğlum.
Alkışlar Halil'e gelsin. Kalbimin sokağına adım atmayan çocuğu sokak sokak aramak da benim aptallığımdı. Wow, wow, wow mu? Bu sözü ithaf ettiğim çocuk burada.
İsyan var burada.
Hadi ya.
Bence bulalım.
Ve okyanus yeşili gözlerini size dikmiş merakla dinliyor.
İbrahim arayalım.
Ben onu hala seviyorum.
Oba.
Okyanus yeşili.
Abi siz yani söz yazan insanlarsınız.
Oğlum böyle
Arayalım mı?
Söz yazan insanlarsınız.
Beste çıkar yani burada.
Bu bayağı iyi bir laf değil mi yani?
Evet.
Güzelmiş.
Kalbimin sokağına adım atmayan çocuğu sokak sokak aramakta benim.
Var mı aramızda okyanus yeşili gözü olan?
Bakayım okyanus yeşili göz.
bayağı
Okyanus yeşillilere el kaldırsın.
Çocuğu diyor bence erkek. Yeşil gözlü erkeklere el kaldırabilir mi abi?
Oğuzhan.
Yok.
Oğuzhan söz şeyi olur değil mi? Müzik söz için değil mi?
Çok güzel yazmış, evet.
Abi hangi okyanus yani? <laughs> Bakayım abi.
kalbimin sokağına
Ağır.
Bakayım. Yeşil mi gözler?
Kesin şafak ceketli. İki tane var yan yana.
Abi siz niye? Ama bir şey söyleyeceğim. Şu an öyle bir el kaldırıyor ki mağdur gibi böyle. Vallahi benim gözler okyanus ama. Başka kim var? Ben afişe etmem. İsim yazmıyorsa afişe etmeyeceğim. Okyanus yeşili. Bakayım.
okyanus yeşili gözler bulamadım.
<laughs> Biri böyle yapıyor. Ben de yani. O istediğim yeşillik ben.
Enteres. Kime?
Bazı yeşiller görüyorum. Bazı yeşiller görüyorum, okyanus değil.
Kime yazmış? Ya hayır, ismini yazmamış. Afişe etmeyin ya kızı.
Değil.
Ama bence müthiş bir laf. İsim yazmadığı için deşmiyorum şu an ya.
Deşme deşme.
Ya gitsin konuşsun çocuklar işte.
Deşmiyorum, deşmiyorum.
Ne güzel şeyler yazmış.
Deşme ama
Bak yazıyorsa söyleyebilir de yani.
Evet. Mükemmel bir şey yazmış.
Helal olsun.
Okyanus kumu yazmış altına da nick olarak. Arkadaşlar sessizlik.
arkadaşlar
Okyanus kumu yazmış. Bu aşkı ben olsam değerlendirirdim. Biri bana bu cümleyi kursa o iyiymiş yani.
Evet, başka?
Ver bakayım kuralım ya.
Çok iyi.
ama okyanus yeşili
Benim
Kalbimin sokağına.
göremedik ya.
Ela, benim de bal.
Kalbimin sokağına adım atmayan çocuğu sokak sokak bayağı konum atmış ya.
Adım atmayan çocuğu aramak.
Sokak
Lokasyon.
sokak sokak falan. Bir şey söyleyeyim, burası Gayrettepe ya.
Babama ilk kız arkadaşımı gösterdiğimde kıza büyü mü yaptın lan dedi. <laughs> İlk de <laughs> çok güzel. İlk de insan gülüyor ama düşününce koyuyor. <laughs> Mükemmelmiş ya. Ya çok güzelmiş. Abi oku yazmış sana da.
Ya harika ya.
Okudum kardeşim. Kuşları görünce korkuyorum ve ağlıyorum. Bu ne lan?
Ha?
Kim bu ya? Bu itirafı bence...
Niye korkuyor kız?
Sen misin? Niye gösteriyorsun kız?
Sen mi korkuyorsun?
Ne
Ya
Sen mi?
yapmış altın?
itirafı yapan kendine hiç şey yapmıyor. Etrafta illa bir 4 kişi var.
<laughs>
Ha.
Abi deminki itirafı yapan çocuğun yanındaki coşkuyu görmen lazım ya.
Ya abi dur, çıkan zaten çıkar. Böyle bir şey yok ya.
Böyle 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 böyle. Çocuğun kafasına vurdu ya.
Vurdu ya. Bu ya.
Çocuk böyle falan oldu.
Bu salak ya. Bu yaptı. Bu falan. Dur be abi.
Hayır ben şey gördüm ya, arkadaşının böyle kafası çevirip yeşil lan! Gözün yeşil! Bak oraya! Bak oraya falan gördüm.
Çocuk bayağı kahverengi yani.
Çok...
Etraftaki coşku daha başka.
Konuşmak ister misin konuyu yoksa isim yazmamışsın? Konuşmayız ama kuşları görünce neden korkuyorsun?
Ay söyleyince de korktu.
He? Ha beni bir büyük bir kuş gibi mi zannediyorsun şu an?
Ay seni görünce de korktu.
Öyle bir bakıyor ki. <laughs> Ağlıyor musun bayağı? Yani kuşun hangi kuş çeşidi ne olduğu önemli değil. Bir dakika.
Ama kuşlar her yerde var. Nasıl oluyor ya?
Ne?
Burada da gördüm ben. Bu işte.
Nerede? Girişte mi?
Evet.
Ama kuş her yerde var zaten. Yani bu Ayaz Ağa'ya özel bir şey değil yani.
Hepimiz görüyoruz.
Bu her yerde denk geliyorsun.
Tabii 1980'de ilk olarak Bayram abi gördü kuşları yani. <laughs> İlk.
Hayır yani seni mesela hangi kuş olursa olsun mu yoksa yakınlaşan büyük kuş falan mı?
Özellikle güvercinler bir de kumrular.
Aa.
Onları yerim ben ya.
Evde
Ama yani gerçek anlamda yemem yani tatlı.
Ya.
Herkes bir şüphelendi gerçekten. Yani
evde bir kere bizim kuşumuz işte kaçmıştı kafesinden.
ne kuşunuz vardı?
Saka.
Evinizde yaşıyordu.
Evet.
O zaman korkmuyordun.
Ya hayır, o zaman korkmuyordum ama çıkmıştı kafesinden.
Evet.
Beni kovaladı. Yani bence öyleydi.
Kaç yaşındaydın?
Arkama bakmadım ama bence kovalıyordu yani.
Ama sana bir şey söyleyeceğim.
Katil Saka.
Arkasına da bakmamış, bence kovalıyorlar var ya.
Ama sana bir şey söyleyeceğim bak. Sana bir şey söylüyorum. Senin diyelim ki 30 katın bir tane bir yaratık var. Seni aldı kafese soktu. Oradan çıkarsan ben de kovalarım arkadaşlar. Yani.
Seni oradan travma olarak kaldı. O saka seni kovalıyor mu zannediyorsun her kuşu gördüğünde? Gibi.
Ya hayır, böyle uçunca falan çok böyle korkuyorum böyle.
Ama kuş tek yapabildiği o yani.
Ama uçunca mı?
Onu hoş ki.
İsim ne? İsim ne?
Berre.
Merve. Hayır.
Berre.
Merve.
Şöyle bir tabiat olayı olmaz ki hani uçuyor. Aa Merve yürüyün lan yürüyün yürüyün diyor. Merve oğlum korkuyor kız ya falan.
<laughs> Çaktırma diyor.
Merve'ye ben bir şey söyleyebilir miyim? Çünkü ben de küçükken hayvanlardan çok korkuyordum.
Buyurun.
Aynen.
Evet.
Geçiyor sonra.
Allah Allah.
Çok seviyorsun.
Ne?
Şimdi böyle alıyorum kucağıma, seviyorum.
Peki ilk sevdiğin hayvan neydi seni geçiren o duygunu?
Ya ben korkuyorum diye annemler eve civciv, ördek, kedi, köpek hepsini yavrusundan zaman zaman eve getirdiler.
Doldurdular.
Ne korkuyorsun diye.
Alışayım diye.
Bak Büşra bir şey yok ya.
Aynen.
Korku filmi gibi.
Yavruluktan geldiği için. Hayır hayır, öyle bir şey değil.
Ama korkarken bırakıyor
Nasıl yeneceksin başka türlü?
Ya şöyle. Ya köpek geliyor, kedi geliyor, işte tavuk koşturuyor. He diye kaçıyordum yani ben. Korkuyordum bayağı. Ama çok küçüğüm. Sonra eve böyle aldılar. Hatta şimdi tekrar bir kuş gelirse mesela size iyi olabilir. Benim öyle geçti.
Bak işte Büşra Pekin'den tavsiyeler.
Korkunu yenmen lazım.
Evet.
Ya.
Bunu dinle.
Vallahi geçti. Şu an kedim ağzımda yaşıyor yani.
Haftaya seni kuşlarla barıştıracağız bu stüdyoda.
Böyle
Tek güvercin geliyor.
kızı kafese koyuyor, sen içine de kuş dolduruyor. Perişanmışız. İnşallah geçer bu korku. Var mı söylemek istediğin bir şey?
İnşallah yani.
Geçecek geçecek valla.
Bakma valla.
Geçer geçer.
Öyle dolaşılmaz çünkü. Yani çok kuş var.
Çok zor.
Gezemiyorum zaten böyle.
İşte gerek yok ona.
Aa ne yapıyorsun mesela yolda giderken?
Böyle Mercan'ın kolları böyle kangren oluyor yani, o kadar sıkıyorum böyle.
Bayağı sokağa çıktığın anda kolu sıka sıka gidiyorsun.
Evet.
Sesi de gelince rahatsız oluyor musun ses gelince?
Mercan orada kuş var, diğer tarafa koş koş diye koşuyor.
Orada kuş var. Oğlum bu çok acayip bir rahatsız. Kuş her yerde var çünkü.
Evet bu iyi bir travma.
Peki başka
Bundan.
Sıkıntı da o. Her yerdeler.
hayvanlara bir şey var mı? Kedi, köpek.
Başka hayvanda bir...
O zaman bende.
Kuşlar her yerdeler.
Buray şeyi soruyor. Başka hayvanda var mı?
Yok hayır.
Kuş. Kuş.
Tek kuş. Evet.
Peki mesela tavuk isterse uçabiliyor ya. Onun yani öyle
Aa yok yok, kanatlı olan hepsinden korkuyorum.
yani uçabilme ihtimali de var.
Böyle kelebek falan da sevmem yani. Çok
Penguen.
Ya
korkarım.
Uçamayan.
kelebek de mi sevmiyorsun?
Evet, bir tek sinekten pek korkmam. Arıdan korkmam, o kadar. Diğer kanatlı
Arı.
Arıdan korkmuyor musun?
olanlardan korkuyorum.
Arıyla sinekten korkmuyor abi, zorlardan.
Onu da zar zor görüyor mu, görmüyor mu?
Abi sinekten korkmuyorum ya. Bütün her yerde olan şeyler.
Hayır sen biraz anlayabilirsin. Sen civcivden kaçan adamdın küçükken.
Ben de.
Hayır ben kaçarım. Onda bir şey yok ama. Ya kuş, şimdi kedi köpekten korkuyordum, yendim o korkum ama kuş her yerde abi.
Bir de insanla bir derdi olan bir hayvan değil ki. Kuş tepede duruyor 50 metre yukarıda yani.
Evet yani geziyor gidiyor.
Hani aşağı inip bir şey yapmıyor yani.
Ya şöyle en fazla hani arada üstüne bırakır böyle o yani.
Aynen öyle ya.
Aynen ya da en azından böyle 5-6 kuş bir araya gelip hani beni affet yazar arkana böyle. Ra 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 ra. Bizi affet Merve falan.
Vay be, sağ ol İbrahim'cim.
En fazla.
Evet sevgili izleyenler. <laughs> Senin bir korkun var mı?
Hayır.
Bir hayvan korkun var mı Tuğba'cığım?
Ben de börtü böcek çok sevmem aslında ya. Yani böcek.
Börtü böcek zaten.
Eser de korkuyor börtü böcekten ama.
<laughs> Ben de korkuyorum ya.
Ben de korkarım.
Kocaman şu cüsse börtü böcekten korkuyor.
Ben börtüden daha çok korkuyorum. Böcek tamam, börtü beni
Abi yani Tuğba'yla korkularımız da bir çıktı ya.
Börtü.
Vallahi böyle küçük
Böcek ben de sevmem.
Aynı aynı sizinki ya, aynı.
ama böyle küçüğün ne yapacağı belli olmaz değil mi?
Evet.
O geriyor seni.
Beni
Büyükse böyle zaten büyük hayvan ya ısırır, ittirir.
Böcek ne kadar büyük olabilir ki zaten?
Hayır işte küçük ya, ne yaptığı belli değil yani.
yani ben bazen kedilerden
Böyle
Ne yapacak sana küfür, ne yapacak ki yani?
de tırsıyorum ya. Kedi.
Böcek ne yapabilir sana?
Ya bu söyleye dikleniyor bu.
bilmiyorum ben, anlamadım.
Ağzını burnunu kırarım lan.
<laughs> Senin var mı
Saygılar.
Şaka arkadaşım.
Buray?
Fare var. Ama o korkma değil, benimki biraz böyle iğrenme gibi bir şey.
Ama fareden hep bir şey oluyor abi. Onun gezdiği yerler fena.
Travmam var diye benim küçükken böyle gecenin bir vakti dolabı açıyorum, böyle bir tane fare geliyor böyle buralarda böyle.
Aa.
Orada ben bittim. Ondan sonra
Ama işte bak aynı şey biliyor musun?
travma gibi bir şey yani benimki.
Kıza o kadar güldük de aynı şey. O kuş kovalamış, fare gezmiş yüzünde.
Ha.
Kovalamamış. O kovaladığını tahmin ediyor. Belge yok. Adamın bayağı üstümde gezdi diyor ya.
Ben...
Belki de kuş bir şey anlatmaya çalışıyor. Ya dur bir saniye bir şey. Ya Merveciğim Allah aşkına ama belki bir şey.
Abi dinlesene falan.
Oğuzhan sen?
O hiç korkmuyor.
Benim yok hayvan korkum ya.
Oğuzhan kadar hayvansever bir insan görmedim ben abi.
Hiçbir hayvandan.
Evinin önündeki bütün kedileri besler.
Böyle tuttuğumu sıkarım hemen öldürürüm yani.
Köpekleri var, köpekleri de var.
Buradan alkış var.
Her şey var.
Helal olsun.
Bravo.
Bak.
Helal olsun.
Yan evde yan komşusunun da köpekleri var. Onlar da geliyor onun bahçesine pisliyor. Onları da hey alıyor. Pislikleriyle kartopu oynuyorlar. Her şey.
Gerçek bir...
Her şey. Çok acayip seviyor ya.
Evet.
Ama Eser sen de seviyorsun.
Seviyorum.
Gördüm helal olsun.
Hayır, bizdeki hayvanseverliği
Hayır ama
Asıl Ersin mevzusu var bence
de aşırı ne oldu?
Abi.
konuşulması gereken.
Ersin
Ersin dokunamazdı.
Ben dokunamazdım abi.
Şimdi kedisi var, köpüşü var.
Ama bahçede.
organik bahçesi var.
Limon.
Korktuğun bir hayvan yok mu?
Limon kızım yok.
Korktuğun bir hayvan yok mu?
Artık yok. <laughs> Artık yok.
He? Hepsini seviyor musun?
Tam çiftliği var artık.
Hepsini seviyorum.
Sana güzel bir çoban köpeği.
Ama şey zevkli, ben hayatta köpeğe falan ellemezdim. Gerçekten bir köpek beni sahiplendi yani.
Evet.
Öyle.
Ben o ana şahit oldum ya.
Vallahi. Bak Büşra biliyor gerçekten.
Evet.
Ya bir yerde biz Bak Kolonya Cumhuriyeti'nin setindeyiz.
O mu seni seçti bayağı?
Sete gidiyoruz. Sabah çok güzel bir kahvaltı yapmaya gittik.
Sete gidiyoruz. Kahvaltı. Evet. Sen anlat Büşra.
Ya ben mi anlatayım? Sen anlat.
Vallahi sen anlat bak.
Sen çok güzel anlatıyorsun.
Vallahi bir kahvaltı yapıyoruz falan. Önce bir Büşra.
Ben anlatayım canım, bilmiyorum konuyu bilmiyorum.
Bak Büşra tost yiyoruz. Ta kahvaltı. Bir baktım geldi önce Büşra böyle dil attı falan böyle. Bir düş Büşra'ya dil attı falan. <laughs> Büşra'ya dil attı sonra Büşra gelme gelme falan bir sevdi falan, bir tostun yarısını verdi. Sonra bana geldi, tamam mı? Böyle kolumu yaladı, tamam yapma yapma <laughs> ya yapma yapma. Yapma oralı. Sonra sahibi geldi dedi ki abi dedi bak Büşra da orada.
Ya, dükkanın sahibi.
Ya dedi abi dedi bir aile bir işte 4-5 gün önce dedi bir arabadan köpeği dedi bıraktı kaçtı gitti ha.
Atmışlar.
Nasıl tatlı.
Dedi seni de çok seviyor, çok sevdi falan filan. Dedi bence al bunu dedi. Sonra Büşralar da bana al al dedi arkadaşlar orada.
Evet.
Al dedi. Ulan ben dedim nasıl hani yaladı beni.
Dedim alayım ben.
Yaladı beni.
Sonra sahibine dedim ki abi dedim bir işimiz var yani çalışıyoruz dedim. Bir öğleden sonra gelsem alsam olur mu? Öğleden sonra ben gittim.
Baya o gün aynı gün sete gittik.
Aynı gün.
Arada gidip almış köpeği ve kokmadı hiç.
Arada ben geldim kızım. Tabii daha isim koymamıştık. Geldim buraya abi dedim orada dedi. Kızım kızım gel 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 dedi. Arabanın bagajını açtım. Atla dedim atla atladı. Götürdüm.
Bu kadar.
Ya, bu kadar böyle artık köpek yani limon koydum.
Senin mesela ismi ne şu an? İsim ne koydun?
Yani bu
Limon.
Limon.
da Kolonya Cumhuriyeti'ne şey yani limon kolonyası falan.
Limon kolonyası.
Kolonya Cumhuriyeti. Ona denk geldi evet.
Oba! Bağlantıya bak.
Onu öyle. Bunun isim babası Çağlar Çorumlu.
Güzel.
Bunu da buradan söyle.
O mu koydu?
Evet o koydu.
Çok güzel. Evet, yavaş yavaş programın sonuna geldik arkadaşlar. Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Büşra Hanım sizden başlayalım. Kolonya Cumhuriyeti hayırlı uğurlu olsun.
Kolonya Cumhuriyeti valla biz çok böyle mutlu olduk bu işin içerisinde olduğumuz için.
Gişesi bol olsun.
Herkesi bekliyoruz sinemaya.
Evet. 21 Nisan'da sinemalarda.
21 Nisan'da bu cuma vizyondayız.
Cuma günü vizyonda. Tuğba'cığım senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok keyifliydi. Çok mutluyum sizle birlikte olmaktan dolayı.
Gerçekten eğlendin mi?
Çok eğlendim. <laughs> Gerçekten.
Valla. En çok nesini sevdin programın?
Yani bana bir yazmasaydın iyi olurdu Eser.
Sen ama artık roman yazdın yani ama olmadı.
Ama bir şey çok güzel laf sokuyor. Sarılasım geliyor biliyor musun?
Evet.
Yok, işin şakası bir yana çok keyifliydi.
Evet. Evet, işin şakası bir yana. Montajda atalım burayı. Evet. <laughs> Kontrol, kontrol bizde. Evet. Mutsuz oldun mu yazdım diye?
Hayır canım, şaka. İşin şakası zaten ya bu.
Tabii. Nasıl ya? Harbi mi yazdın?
Aa yo, biz bayağı sizi izliyoruz.
Evet yani şakası mıydı işin?
Evet.
Sen bu konuyu ciddiye almadın mı?
Yok, almadım. Ciddi miydin Eser?
Ay aman Allah'ım.
Cemil Bardakçı her yerde güzel şarkı girersin. Bir böyle bir şey söyleyeyim mi?
Cemil romantik müzik gel. Acıların çocuğu gibi.
Madem öyle ben de konuyu şöyle bağlamak istiyorum. Buray kardeşimin Seni Sevmiyorum Artık diye bir şarkısı var.
Oho!
Benden Tuğba'ya gelsin. Seni sevmiyorum artık. Buğra'yla veda ediyoruz arkadaşlar. Alkışlar Buğra'ya.
Eser ve Tuğba sizin için gelsin o zaman şarkı. Hadi bakalım. Sözlerini bilenler söylesin arkadaşlar. Ben yokluklardan, tüm zorluklardan, dipsiz yalnızlıktan kıvranıp dururken sen sessiz kaldın, mehtabı hiçe saydın. Gün ortası güneşlere hasret bıraktın. Yok kal deme, bana, boşuna yalvarışlar. Canıma dokunmuyor ne söylesen zaten. Hiç gözüme bakma, yaramaz çırpınışlar. Şimdiye kadar söylemekte geç kaldım aslen. Seni sevmiyorum artık, yalana dolana battı. Hele nispet gülüşler, günü dolmuş vaatler. Bana uymaz git yazık, seni sevmiyorum artık. Çamura pasa bulaştı, gözü dönmüş kavgalar, boyu aşmış dalgalar. Beni sarmaz git yazık. Yok kal deme bana, boşuna yalvarışlar. Canıma dokunmuyor ne söylesen zaten. Hiç gözüme bakma, yaramaz çırpınışlar. Şimdiye kadar söylemekte geç kaldım aslen. Şimdi size seni yalan. Hele nispet gülüşler, günü dolmuş vaatler. Bana uymaz git yazık, seni sevmiyorum artık. Çamura pasa bulaştı, gözü dönmüş kavgalar, boyu aşmış dalgalar. Beni sarmaz git yazık, seni sevmiyorum artık. Çamura pasa bulaştık. Oh, ah, beni sarmaz git yazık, seni sevmiyorum artık.
Evet arkadaşlar, alkışlar buraya, Büşra Pekin'e, Ersin Korkut'a ve Tuğba Yurt'a gelsin. 3 adam burada sona erdi. Haftaya görüşmek üzere.